Canlarım, şu anda çok huzurluyuz. Çok çok huzurluyuz çünkü sıkıntılarımızı aştık. Yetkin bir yağmur yağıyor şu anda burada. Hepimiz çok huzurluyuz. Mr. Peker, o çok mutlu, çok huzurlu. Işığı yağmur oldu, yağıyor. Ve Haşim, Hakk'a vardı, hakikiyeti kodladı. Çok huzurlu, çok. Hüseyin kervan oldu. Hayatları kodladı, tohumladı, mutlak kul oldu. Ve sevgiyle tüm anaları kucaklıyoruz. Hepsi ışık. Nefes alıp nefes verdikçe biliş haline vardık ve bugün burada mutlu olduk. Çok huzur bulduk burada. Seviyeniz çok çok yüksek ve sizi hepimiz maşallah çok güçlü bulduk. Heyetlerimizin tümü buradalar şu anda. Hakkı ve hakikiyeti anlayacak güçteler ve çarık çıkararak yağmura kaynak olduk biz burada. Hepimizin dönem sonları burada olabilmemiz için kusur aranmayanlarla bulunmamız gerekliydi. Bu yoğun ışıkta hiç kusur aranmaz. Hepimiz burada çok huzurluyuz. Hınca hınç doldu şu anda burası. Hep bir tek oluyoruz burada. Kısırlık hiç yok. Kaynaktaki şavk ışıl ışıl. Yek diğerim yok. Ben tekim burada. İşte mutluluk bu. Mustafa Kemal'in kelamı olmaya gelmiştik biz buraya. Ocağımızı yaktık ve onunla olmak istiyoruz. Muhammi kapıların tümünü kültü olarak geçişler yaptık ve artık mutlak kurullarla çalışmak istiyoruz ki Muhammed Mustafa'nın ötesi olan Mustafa Kemal Atatürk Hakk'a vardı ve hakikiyeti dinleyecek burada. Onu dinleyelim. Analar anası diyor ki yazayım mı? Yok yok yazmayalım anam. Akış halinde söyleyelim. Deveyi kaldırmış olmamız mutluluk oldu. Ben Mustafa Kemal Atatürk size şöyle söylüyorum. Aklı başında olan kim varsa burada olma imkanına sahiptir. Aklı başında olan her kim varsa murat ettiğini hak ilmiyle dinleyebilir burada.
Ve hakkın kapısını bulur. Biz dünya planetine indiğimiz zaman çok huzur bulmuştuk. Çünkü ruhsuz değildik. Çünkü hologram ötesiydik ve çabuk çabuk kalem olduk, hak olduk, tahditlenmedik, insan olduk biz burada. Çok özel bir dünya çalışması oluyor burada ve bugün burada olmak hepimizi mutlandırdı. Yeni dönemde yeni düzen kodlamaları için yine burada olacağız ve sizinle olacağız. Çayımız demlidir bizim, yolumuz güçlüdür bizim ve biz altın ışığın kültü olarak buradayız. Yeni dönemde dünya insanlar görev verilecek ve denecek ki ağırı hafiflet, yolu kodla ve bütüne hizmetçilik yap. Biz bunu yapmadık mı? Yaptık ama dünya planeti için çok önemliydi bu. <clears throat> Varlığın gücünü artırmak kolay mı zannettiniz? Çok zor. Ben dünya insanlar geçiş ilmini öğretmeye değil, geçişi kodlattırmaya inmiştim. Ve dünyanın sıkıntılarını aşabileceği bir dürümdeydim ben. Kardeşlerimi güçlendirmek istedim. Diriliği artırdım ve toprağa tohum ektim. Yeni dönemde yeni dünya planetlerinde yeniden görev almak üzere kaynak oldum. Cennet sırrını ilimle dilledim ve ben cennet oldum. Parlak bir dünya için mutlak kurullarımla dünya insanına şavk oldum. Ben Mustafa Kemal Atatürk. Allah'ın dediği aklın dediğidir dedim. Akla aykırı hiçbir şey yoktur dedim. Ama dünya insanı beni çok iyi anlayamadı. Dünyanın sınavı olduğumu zannettiler. Yeni dünyanın geçişini yaptım. Yaradan yarattığında yaşar dediğim zaman da beni anlayamadılar ve sorgu sual başladı. Yarat, yarat, yarat ama yarattığında yaşam kodlaması yapmadıkça yenilik olmaz ki. Dünya sabırla bugünü bekledi. Ve bugün burada mutluyuz, çok mutluyuz çünkü sınırlar kaldırıldı.